Sayın Sümer.
Ederim Sayın Başkan. Seçim bölgem Adana'da yerleşim yerlerinin üzerinden geçen yüksek gerilim hatları vatandaşlarımızın can güvenliğini tehdit ediyor. Hemen her sene bu yüksek gerilim hatlarından dolayı can kayıpları yaşıyoruz. Özellikle yaz aylarında son olarak Yüreğir ilçesi Levent Mahallesi'nde incir toplamak için ağaca çıkan Ertan Tekin isimli vatandaşımız bugün ağacın yanından geçen yüksek gerilim hattına temas ederek elektrik akımına kapıldı. Maalesef hayatını kaybeden vatandaşımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Dünyanın tüm modern kentlerinde yüksek gerilim hatları yerin altından geçer ve böylece bir tehlike oluşturmaz. Adana'da maalesef bu hatlar evlerin üzerinden ağaç dallarının arasından geçiyor ve tehlike saçıyor. Ayrıca Adana'da elektrik altyapısı yetersiz. Özellikle aşırı yaz günleri bu sorun daha fazla ortaya çıkıyor. Elektrik kesintisi, voltaj düşmesi gibi sorunlar bir türlü bitmiyor. Zaten zor şartlarda geçinen vatandaşlarımız arızalanan elektrik ev aletlerinde sorun yaşıyor. Buradan yetkililere sesleniyorum. Bir an önce elektrik tüketim artışına göre altyapı yatırımlarını yapılmalı, yüksek gerilim hatları zaman kaybetmeden yerin altına alınmalı. Adana'da artık ne elektrik kessin ne de sorun yaşansın.